Avrupa Birliği daha fazla mülteci ağırlamak için çabalarını arttırdı. Avrupa Parlamentosu'nun onayladığı program yeniden yerleşimin gelişmesini hedefliyor. yüz yetmiş iki bin kişinin bu yıl içinde yeni bir ülkeye yerleşmesi gerekiyor ancak müsait yer sayısı seksen bini geçmiyor. Avrupa Birliği ülkeleri iki bin on yılında sadece dört bin yedi yüz mülteciye kucak açtı. Kuzey Amerika ülkeleri ise Avrupa Birliği'ne kıyasla mülteci sayısını ona katladı. Şu anda dört bin yedi yüz kişiye sadece on üç Avrupa ülkesi yeniden yerleşim imkanı sağlıyor. Avrupa Milletvekili Rui Tavares mali desteğin artırılacağını söyledi.
Criar uma unidade de reinstalação que será criada provavelmente no próximo ano pelo Gabinete Europeu de Apoio em Matéria de Asilo.
Önümüzdeki yıl içinde Avrupa İltica Bürosu'nda yeniden yerleşim birimi kurulacak.
É a possibilidade de termos uh, em economias de escala, em centros de trânsito, em centros de recrutamento, em equipas que vão aos campos de refugiados
Yerleşim faaliyetlerinin maliyet oranlarını bazı sektörlerde düşürmek mümkün. Örneğin bu, mültecilerin dosyalarını oluşturmak veya dil eğitimi vermek için mülteci kamplarına giden ekipler konusunda olabilir.
com com dos refugiados.
Sivil toplum kuruluşları ise siyasi yetkilileri uyardı.
Politicians should be very much aware of uh, what they're speaking about, how they present migration European citizens, because definitely they are not.
Siyasi yetkililer göçün halka tanıtılmasında ihtiyatlı davranmalı. Zira bu insanlar herhangi bir tehdit oluşturmuyor. Mülteci kamplarındaki hayat yaşamak değil.
Life in a refugee camp, it's not you don't work, you cannot
Çalışmıyorsunuz, ailenizin ihtiyaçlarını karşılayamıyorsunuz, geleceğiniz için plan yapamıyorsunuz.
take care of your family, you cannot have any plans for the future.
Avrupa ülkeleri iki bin on üç yılında kendi topraklarında kabul edebilecekleri mülteci sayısını bir Mayıs'a kadar bildirmeleri gerekiyor.